Her gece ansızın gelirsin aklıma sen, demir kapıların ardında. Bir gün özgürlüğümü alıp geleceğim sana. Sakın ola beni unutma. Bir gün özgürlüğümü alıp geleceğim sana. Sakın ola beni unutma. Unutma beni unutma. Sakın ola unutma. Unutulunca ölürüm yar. Hatırla beni hatırla. Her nefes alışımda. Güzel günler inan yakında. Unutma beni unutma. Sakın ola unutma. Unutulunca ölürüm yar. Hatırla beni hatırla. Her nefes alışımda. Güzel günler inan yakında. Ah gençliğim ah çürüyüp gittin bu yerlerde. Dolmuş her tarafım kederle. Umudun bile tükenip gitti bu yerlerde. Sakın ola beni unutma. Umudun bile tükenip gitti bu yerlerde. Sakın ola beni unutma.